Şimdi de şedde ile okuyorum. Yalnız okumaya geçmeden önce şedde ile okunan harfler ancak iki harf okunacak kadar tutulur. Bir harf şedde ile okunduğu zaman ancak iki harf okunacak kadar tutulur. Fakat bu harflerden iki tanesi mim ve nun harfleri ki bunlar gunne harfleridir. Yani sesleri de genizden gelen harflerdir. Bu iki harf şedde ile okunduğu zaman bir buçuk elif miktarı tutulacaktır. Allahu Ekber. Ebbe, İbbe, Übbe, Ette, İtte, Utte, Esse, İsse, Usse, Etge, İkge, Utge, Ehhe, İhhe, Ühhe, Ehha, İhha, Ühha, İhhi, Etbe, İtbe, Utbe, Ezze, İzze, Uzze, Erra, İrra, Ürra, İzzi, Ezze, İzze, Uzze, Esse, İsse, Üsse, Eşşe, İşşe, Üşşe, Essa, İssa, Üssa, İssi, Allah, İllah, Üllah, İlli, Etta, İtta, Ütta, İtti, Ezza, İzza, Üzza, İzzi, E'e, İ'e, Ü'e, Allah, İllah, Ülla, İlli, Effe, İffe, Üffe.
Fe, Ekka, İkka, Ükka, İkki, Ekke, İkke, Ükke, Elle, İlle, Ülle, Emme, İmme, Ümme, Enne, İnne, Unne, Evve, İvve, Üvve, İvvi. Bu vav harfinin özelliği de hangi harekeyi alırsa alsın dudaklar toplu halde öndedir. Esreyle de okunsa, ötreyle de okunsa, üstünle de okunsa dudaklar topluca ileridedir. Ehhe, ihhe, ühhe, eyye, iyye, üyye.